Burası Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Özveri ve aşkla yapmaya çalıştığımız hizmetlere bir yenisini eklemenin sevincini yaşıyoruz. Engeli olan birey olmak, sağlığa ulaşmak için engel değildir düşüncesiyle hasta nakil aracımızı sağlayacağımız bir olanak topluma kazandırılmış sağlıklı bir birey olabilir diyerek hizmetinize sunuyoruz. Engeli olan vatandaşa hizmet sadece sözlerle tanımı yapılan bir cümle değil, yanında ve yakınında olduğumuzu hissettiren, yürekten yapılan, sürekli gelişen ve işleyen bir çark olmalıdır ki onlarla aramızdaki güven, sevgi ve dostlukla harmanlanmış bir sağlık köprüsü kurulabilsin. Evlerinden emanet aldığımız, fizik tedavi ihtiyacı olan engelli vatandaşlarımızın acılarını, umutsuzluklarını sevgi ve sağlığa dönüştürmek üzere fizik tedavi salonlarında fizyoterapistlerimizle buluşturuyor, rehabilitasyon süreci bitince adreslerine ulaştırıp onlar için engelleri kaldırmanın huzurunu yaşıyoruz. Siz düşüncede özgür ama bedenen engelli olan kıymetli vatandaşlarımıza özgürce yaşayabileceği alanlara ve düzenlemelere yönelik geliştirilebilecek hizmetlere katkı sağlamak adına hizmetinizdeyiz.